Efendim merhaba, ben Melis Küçüköner. Net sorularla karşınızdayım. Net cevap verebilecek konuklarım oluyor karşımda. Cumhur İttifakı Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Sayın Serdar Soydan'la beraberiz ve en net sorumu soruyorum. Kafeleri kapatacak mısınız?
Ben bu soruyu hakikaten gülüyorum Melis Hanım. Bir kara propaganda olarak yorumluyorum. Beni tanıyan bilir Serdar Soydan. Biz doğduğumuz, yaşadığımız bu şehirde Adnan Menderes Bulvarı'ndaki sahil şeridimizi ve tesisleri ailemle birlikte gerek hafta sonu kahvaltılarında, gerek akşam yemeklerinde bu tesisleri kullanan bir insanım. Eşimle, dostumla orada buluşurum. Biz niye yıkalım? Biz şunu söylüyoruz. Diyoruz ki Mersin daha fazlasını hak ediyor. İnşallah göreve geldikten sonra sahil şeridimizde sayılarını da artırarak da daha güzel tesislerle hep beraber hoşça vakit geçirebileceğimiz yeni alanlar oluşturacağız diyoruz.
Peki, net soru, sahildeki kafeleri kapatacak mısınız? Net cevap hayır. Sayılarını artıracağız. Bir başka net sorularda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.